Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün temizliklerimizi yaptık. Bir tane kuşumuzda uğur sorunu var, onu göstereceğim. Uğrunu da göstereceğim bu arada sizlere. İğnesini yaptık. Tüy problemi olan kuşlarımız vardı, onların da iğnelerini yaptık. Onun haricinde bazı kuşlarımızı salma kafese attık. Salma kafesimiz bayağı bir doldu arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. İlerleyen günlerde salma kafesten böleceğimiz kuşlarımız olacak. Onlar da artık büyük ihtimalle büyük başlar. Yani şovlar salma kafeste kalır. Jumbo olanları bu kafeslere ayrıştırırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hani şovların daha da büyük büyümesi için, irileşmesi için geniş kafeste bulunmaları lazım. Jumbolar için de gene aynı şekilde bu durum geçerli ama şovlar daha fazla kendini göstereceği için, gösterebileceği için daha doğrusu onları oraya bırakacağım. Bu arada balkonumuzu açtık. Çiçeklerimiz oradan gözüküyor arkadaşlar. Balkondan güzel bir esinti geliyor. Hayvanları çarpmıyor bu arada, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu aldılar zaten. Suların da gene B vitamini var. BT Amin Forte Römfried'in sizlere söylüyorum zaten renginden de belli oluyor arkadaşlar. Bakın suluğumuz sarı gözüküyor. Şeffaf sulukta daha net belli oluyor ama mavi renk suluklarda bu belli olmuyor arkadaşlar. Onun haricinde kuşlarımızın yulaflarını da verdim. Şöyle gösterelim. Salmalara verdim sadece. Diğerlerini henüz vermedim arkadaşlar. Vermeyi de şu anlık düşünmüyorum. Salmaya geçirdiğimiz zaman, bu kuşlarımıza salma kafesi attığımız zaman onların da yulaf ihtiyaçlarını karşılayacağız. Bu zamanda düzenli olarak B vitamini ve yulaf veriyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim. Hepsi yoğun bir şekilde tüyde arkadaşlar. Bakın. Şöyle gösterelim. Bakın karşıda mavi özellikle çok bariz belli. Grimiz var burada. Yani bunlar çok yoğun bir şekilde tüylü olan kuşlar arkadaşlar. Üretimhane ile ilgili sorusu olan arkadaşlarımız vardı. Onların da sorularını kısa kısa cevaplayayım arkadaşlar. Ne zaman tamamen oraya geçmiş bulunacaksın diye sormuşsunuz. Hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır falan yeni yerimizle uğraşıyoruz. Hani alçıpanlarımız falan geldi. Dizaynı, onun haricinde kafeslerimizin nereye montalayacağımızın falan fikirlerini konuşuyoruz arkadaşımızla. Ortak yapacağım arkadaşımla. Yani kısa kısa kafamızı oturtturduk yani. Benim dolap kafesler mesela lavabo var. Lavabonun olduğu köşeye denk gelecek. Karşı duvara dümdüz bir şekilde tel kafeslerimizi koyacağız. Kapıdan girdiğiniz zaman direkt karşıya da şu salma kafesimizi koyacağız. Yani böyle aydınlatmaları 4 duvar led dönmektense normal bu kafeslerdeki ledimiz var ya arkadaşlar. Bertan abinin üretimhane de var. Görmüşsünüzdür zaten. Böyle led döşemektense şu salmadaki armatür ledler var arkadaşlar. Bu bendeki 90 santimlik kafesim 100 santim. Armatür ledim 90 santimde arkadaşlar. Bu ledden döşemeyi düşünüyorum ama bu 90 santim, bunun 120 santiminin 40 wattını kullanacağız arkadaşlar. İçeriği cennet gibi yapacak yani, bembeyaz ışıl ışıl nur inmiş gibi olacak. Yaptıktan sonra göreceksiniz. 3 veya 4 tane armatür led kullanacağım. O da bayağı bir aydınlatacaktır ki aydınlatmazsa zaten ek tekrardan armatür ekleyebiliriz arkadaşlar. Elimizden geliyor hani bağlantıları falan ayarlamak ki kafeslerin ledlerini tamamen kendim ayarlıyorum. Aynı şekilde Bertan abinin kümesi de ben ayarladım arkadaşlar. Elimden geliyor yani. Bunları sıkılmadan uğraşacağım. Yeni yerimize geçmeyi inanın sizin kadar ben de çok merakla bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel olacak inanıyorum. Çünkü ortam çok güzel.
Ortak yaptığım arkadaşım aynı ben gibi arkadaşlar. Kafalarımız çok uyuşuyor. Kuşlar zaten benim ürettiğim kuşlardan olacağı için hiç çekincem, sakıncam yok. Soy hattını, kan hattını daha doğrusu bildiğim kuşlar. Onlardan dolayı bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Şimdi uğur sorunlu olan kuşumuzu göstereyim arkadaşlar. Daha sonra diğer kuşlarımıza bakarız salmadaki. Gel bakalım. Güzel bir kırık şov dişi arkadaşlar. Ne kadar diyeyim size? 9 aylık falan. Bu da bu arada ağır tüylüdür. Şöyle gösterelim. Hatta şöyle mi göstereyim? Ya da ilk bir urunu göstereyim. Bakın arada gözüküyor arkadaşlar. Bunun tedavisi nasıl olacak? Şimdi gelelim o duruma. İlla ki başına gelen arkadaşlarımız vardır ki benim çevremde özellikle Bertan abi çok uğraştı bu uğurla. Onun kuşunda da vardı. Bu genelde arkadaşlar tüy patlayamadığı zaman, yani tüy içeride patladığı zaman, dışarıya patlayamadığı zaman bu şekilde ur veya tümör de deniyor arkadaşlar. Bu oluyor. Şöyle gösterelim. Net bir şekilde gözüküyor diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Zaten bir yerini kontrol ettiğim zaman tüy bariz bir şekilde gözüküyordu arkadaşlar. Şurayı açayım. Aynen bakın. Bizimki de dediğim gibi arkadaşlar bakın tüy dışarıya patlayamamış, içeride patlamış ve bu dediğimiz olayı gerçekleştirmiş. Kamera biraz odaklasa çok muazzam olacak ama şöyle mi yapsak? Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şişliğin hemen dibinde şurada, şu alt köşede. Tüy patlayamamış. Bunun tedavisi arkadaşlar tüy sorunlu kuşlarımıza vurduğumuz iğne veya çok fazla kuluçka geçiren dişlerimize vurduğumuz iğne aynı şekilde ur veya tümör tedavisinde de kullanılıyor. Bunu kullanmaya başladık. Bugün ilk defa vurdum. Çünkü daha yeni fark ettim bu arada, onu söyleyeyim. Kafes temizliği yaparken hani baktım şu sırt kısmına bir şişlik duruyor. Hani şişlik derken tüyler böyle nasıl diyeyim bir şeyin etrafına yapışmış durmuş gibi duruyor. Ben ilk başta dışkısının üstüne yapışmıştır diye hani alayım da temizleyeyim dedim. Hayvanı elime bir aldım, direkt fındık kadar bir böyle et parçası. Hani ur diyeyim daha doğrusu. Et parçası arkadaşlar. Direkt onu görür görmez direkt insülin iğnesini alıp kanat altından deri altına arkadaşlar iğnemizi vurduk. Hazır iğne vurmuşken dedim bütün enjektöre çekeyim. Onun haricinde diğer tüy hastası olan kuşlarımıza da vurduk. İhtiyacı olan diğer kuşlarımıza da vurduk. İlacı bitirdim, tekrardan alacağım bu arada arkadaşlar. Ucuz bir ilaç değil ama kuşlarınıza bayağı bir faydası oluyor. Veterinerde satılan bir ilaç arkadaşlar. Veterinerde satıldığı için şu an buradan öneremiyorum. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Hani sıkıntı oluyor önerirsek. Veteriner ilacını hekim önermediği sürece sıkıntı oluyormuş. Bunu da bizim veteriner arkadaşımız söylediği için, onun sözüne de güvendiğim için artık videolarımda veteriner ilacı veya eczanede kullanılan ilaçlardan önermiyorum arkadaşlar. Özelden sorarsanız oradan belki söyleyebiliriz. Bunun dediğim gibi tedavisine başladık. Bertan abiden de uğur taşı varmış arkadaşlar. Uğur taşı kullanacağız. Ben şöyle bir şey de duydum bu arada. Geçmişten bildiğim kadarıyla daha doğrusu. Ben çünkü hani boş kaldığım zamanlarda kuşların hastalıklarıyla alakalı, genelde üretimle alakalı değil de üretim zaten Allah şükür olsun hani güzel bir şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar verim olarak da. Ben boş kaldığım zaman sadece hastalık ve tedavilerini araştırıyorum arkadaşlar. Atıyorum işte kuruma hastalığı veya pankreas rahatsızlığı, kursak mantarı gibi hastalıkların en kısa sürede nasıl tedavi edilir veya tedavi edildikten sonra Ne gibi işlemlere devam edilir? Bunları araştırıyordum. Araştırmalarım Uğur'a da denk gelmişti arkadaşlar. Benim hatta bir not defterim vardı. A'dan Z'ye bütün hastalıklar yazılıydı arkadaşlar. Onu şu an deli gibi arıyorum, bulamıyorum. Nereye kaldırdım inanın bilmiyorum ama bulursam çok güzel olacak. Çünkü atıyorum kuruma hastalığının 5-6 tane farklı farklı yöntemli tedavileri vardı. Öyle söyleyeyim, hani bir tane tedavi değil. Her hastalığın 3-4 tane en az tedavi yöntemi vardı. Onu da ben teker teker not defterime not etmiştim arkadaşlar. Zaten onları yazarken de aklımda kaldı büyük ihtimalle. Bir de şey vardı, bu aktarlarda satılan ur için kullanıyorum arkadaşlar. Ur veya tümör için kullanıyorum. Sirke ruhu diye geçiyordu. Sirke ruhunu, bunu bu arada herkes önermiyor. Ben de kullanmadım. Net bir şey söylemeyeceğim ama kullanıp da faydasını görenler de var. Kullanıp zararını gören arkadaşlarımız olmuş büyük ihtimalle ki forumlarda yakınıyorlardı. Ama kullanan kitle çok fazla. Ben kullanmadım, onu söyleyeyim. Sadece duyduğumu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Sirke ruhu diye bir malzeme varmış. Onu ur veya tümörün olduğu bölgeye kulak pamuğuyla veya normal pamukla akşamdan akşama, yanlış hatırlamıyorsam, dediğim gibi hatırladığım kadarıyla söylüyorum sizlere. Bölgeye süreceksiniz arkadaşlar. O da ne yapıyormuş? Tümörü veya uru kurutup küçük bir bez haline getirip, küçük bir et beni daha doğrusu et beni haline getirip vücuttan kopmasını sağlıyormuş arkadaşlar. Ama ben kullanmadım, sadece duyduğum kadarıyla. İşte bu yöntem vardı mesela, bakın bu iğne yöntemini ben bilmiyordum. Bunu veteriner hocamızdan öğrendik biz arkadaşlar. Bunu da not defterim olsaydı kesinlikle listeye eklerdim. Ama yeniden böyle güzel bir liste yapacağım çünkü canlı yayınlarda soru cevap yaptığımız zaman da farklı farklı yöntemler isteyen arkadaşlarımız oluyor. Hem ben doğal yöntem veriyorum arkadaşlar, hem de takviyelerle, vitaminlerle veya ilaçlarla yapılan yöntemleri anlatıyorum. Hani her yoldan sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum, onu söyleyeyim. Şimdi kafeslerimizi güzelce temizledik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Detay temizlik yaptım mı? Yaptım ama şöyle bazı kafeslerimizin içini temizlemedim. Mesela bunun gibi. Bununkini temizledim arkadaşlar. Karşı taraf parlıyor gördüğünüz gibi ama bununkini henüz temizlemedim. Bu arada şu tüyleri de takayım. Bunların tüyleri patladı, göstereceğim. Bakın. Demiştim ya sarı yeşil çok güzel bir rengi var diye. Tekrardan patladı, sarı geldi arkadaşlar. Bunların da iğnelerine devam edeceğiz bu arada, onu söyleyeyim. Yuvasında yavru olan kuşlarımız var. Bunlar hangileridir? Hemen söyleyelim. 1, 2, burası boş. Bura komple boş arkadaşlar. 2, şurada kuş yok büyük ihtimalle. Oraya niye sulu koymuşuz bilmiyorum. 3, 4. 4 yuvamız da şu anda var. Burada kuş yok diye hatırlıyorum. Bakalım. Ve yok. Güzel. Hazır suyu, yemi de hazır. Buraya ben salmadan bir tane, birkaç tane daha doğrusu kuş ayırması yapabiliriz. Özellikle erkeklerden ziyade dişilerden ayırma yapmak istiyorum. Çünkü dişiler anlaşamıyorlar arkadaşlar. Hani köpeklerde de durum böyle. Dişiyle dişi anlaşamıyor. Kuşlarda da aynı şekilde dişiyle dişi çok fazla anlaşamıyor. Birbirlerini çok hırpalıyorlar. Hırpalayanlardan özellikle kavga çıkartan dişilerden alıp buraya ayıracağım. Onu da söyleyeyim. Sultanımız hakkında işte kendi kendine yumurtlar mı falan filan diye soran arkadaşlarımız vardı. Bakın şu anda da yuvada yatıyor arkadaşlar. Videonun başından beri yuvada yatıyor. Hatta videoyu geri sararak görebilirsiniz. İlk yuvayı göstereyim, sonra yaptığı dışkıyı göstereyim. Dışkıdan da zaten hamile olup olmadığı anlaşılıyor bu arada, onu söyleyeyim.
Bakın yuvayı açtım. Güzelce yumurtaların üstünde yatıyor. Video çektiğimizde 2 tane vardı. Üçüncüyü yapmıştı. Dördüncüyü yaptığımı bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Kaç bakayım kaç. Kaç da bakayım hadi. Yok. Üçüncüyü hala duruyor arkadaşlar. Bu kendi kendine takılıyor. Böyle seviyor demek ki. Yumurtaları bilerek almıyorum. Çünkü alırsam tekrardan yumurtlayacağını biliyorum arkadaşlar. Bu kafesler yeni yerine gidene kadar papağanımız burada kalacak. Kafesler gönderildikten sonra benim tel kafeslerim vardı biliyorsunuz. Tel kafeslerden bir tane bunu ayarlayacağım ve tekrardan buna burada güzel bir yer yapacağım. Bakın hamile kuşun dışkısı böyle oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz tavuk pisliğiyle aynı. Böyle olmasaydı nasıl oluyordu? Bakın çok güzel bir örnek. Bu hamile papağan dışkısı. Bu da normal papağanların dışkısı bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Boyut farkı çok fazla arkadaşlar. Neredeyse 5-6 katı büyüklüğünde. Bildiğiniz tavuk pisliği. Ben zaten her videoda söylüyorum. Hamile kuşun muhabbetlerde de böyledir arkadaşlar. Dışkısı tavuk pisliği gibi olur. Hafif cıvık olur. Bölgesel yayılma olur arkadaşlar ve normalin dediğim gibi 6-7 katı kadar büyük oluyor. Şöyle salmamızı gösterelim. Sarılar bir tarafa toplanmış. Bu arada Japonesleri de belki ayrı kafese alabilirim arkadaşlar. Jumbo'lardan ziyade. Şöyle gösterelim. Sarı sarı ne güzel duruyorlar. Muazzam duruyorlar arkadaşlar. Bu arada şeyi de isteyen arkadaşlara söyleyebilirim. Şimdiye kadar zaten söyledim. Bu ur için veya tüy için ya da çok fazla yumurtlatılan kuşlarda yenileyici etkisi olması açısından vurduğumuz iğnenin adını buradan değil ama Instagram'dan yazarsanız Instagram'dan söyleyebilirim arkadaşlar. Hatta direkt fotoğrafını atıyorum. Ben satmıyorum, onu söyleyeyim. Veteriner ilacı olduğu için arkadaşlar ben satmıyorum. Veterinerinizden gidip temin edebilirsiniz. Benim sattığım ürünler Renfre'nin B vitamin fortesi var. Tüy zamanında kullanılıyor ama tüy hastalarında çok bir faydası olmuyor. Sadece tüy dökümünde sağlıklı ve kaliteli bir şekilde tüy dökümünü atlasın diye kullanılan takviyeler var bende arkadaşlar. Ve hasta olmaması için kullanılan takviyeler var. Böyle söyleyeyim. Şimdi şöyle açalım. Kuşlarımızın zaten sağlık durumlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Kürlerini falan zaten düzenli olarak geçiyoruz. Allah'a şükür hiçbir hastalığımız falan yok. Hepsi zımba gibi. Benim zaten yazın tek korktuğum nokta <laughs> karşıdaki ne biçim uyuyor bu arada. Benim tek korktuğum nokta arkadaşlar, havalar ısındığı zaman bu yemlerin kurtlanması, kelebeklenmesi. Bu hayvanlarda ciddi anlamda bir sıkıntı yaratıyor. Onu söyleyeyim çünkü bakteriyel rahatsızlık, E. coli, salmonella gibi rahatsızlıklar ortaya çıkartıyor ve bu hastalıklarda bulaşıcı olduğu için salma ortamında da bütün kuşlar bir arada bulunduğu için arkadaşlar hastalık bir anda bütün kümese yayılmış oluyor. Hani benim düşüncem dediğim gibi kuşları bütün hepsini salma kafeste tutmaktansa parça parça ayrı kafeslere alayım. Hani hastalık olursa da sadece o kafeste bulunan kuşlara geçsin. Diğerleri sağlam kalsınlar arkadaşlar. Kuşlarımızın çoğu gri, mavi ve beyaz ağırlıklı arkadaşlar. Yeşillerimiz birazcık az ama bu sezonda büyük ihtimalle yeşilleri artırırız diye düşünüyorum. Çünkü yeşil rengini seven takipçilerimiz de müşterilerimiz de oluyor. O yüzden yeşil rengini birazcık artıracağız. Aynı durum dişilerde de mevcut arkadaşlar. Mavi, Gri ve beyaz. Görüyorsunuz zaten net bir şekilde gözüküyor. Şöyle gösterelim dişlerimizi. Bakın suyumuzun rengini görüyorsunuz. B Forte. Bu sıralar düzenli olarak vermemiz lazım arkadaşlar. Çünkü sıkıntılı bir süreç atlatmasın kuşlarımız. Gördüğünüz gibi hepsi suya abanıyor şu anda. Bakın salmamız da aynı şekilde. Bu arada vitamin verdiğiniz zaman bu işte B vitamini önemli değil. Tolyemi Forte olabilir, Gervit olabilir veya başka multivitamin olabilir. Polivit falan ve eczanelerde satılan. Bunu kuşların suluğuna koyduğunuz zaman kuşlar niyeyse suluğa girip banyo yapma isteği doğuyor arkadaşlar. Ben direkt taktığım gibi salmada özellikle iki katta da kuşlarımız banyo yaptılar. Yakın zamanda bunları da banyo yaptıracağım. Onu da söyleyeyim. Videosunu da çekeceğim zaten. İğneyi yedi, birazcık durgunlaştı. Bir problem yok. İğneyi gayet güzel vurduk arkadaşlar. Morarma, kanama veya kabarma ya da başka bir belirti olmadı. Gayet sağlıklı. Tedavisine de devam edeceğiz zaten. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.